<laughs> Of. Şimdi gelir var ya, başımın etini yer burada koca var ya. Sen ne yaptın akşama kadar? Ben gittim de çalıştım da para kazandım da bak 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 bak. Gel. Şeyi çıkarmadım, çamaşırı da olduğu gibi duruyor.
Allah aşkına sabahtan beri ne yapıyorsun?
Son.
Sen git bizim yaptığımız işe bak.
Hepsini göstereceğim sana.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, apayrı ve farklı bir videoyla karşınızdayız. Bugün ben eşimin işini gücüne bakacağım. Bakalım ne yapıyorlar evde. Gerçekten bizim düşündüğümüz gibi, erkeklerin düşündüğü gibi. Kadınlar evde yan yatıp yatıyorlar mı? Evet, sıra sende.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten kıyafetten belli oluyor videomuz az çok. Ee, bugün rolleri değiştirdik arkadaşlar. Ben erkek oluyorum. Kendisi kadın oluyor. Ee, her zaman evet.
Mesele yani arkadaşlar, mesele Kemal Sunal gibi.
Her zaman duyuyoruz ki işte kadın ve erkek arasında tartışma olur. Ben işte o kadar yoruldum, kadın evde, ben de sabahtan beri oturmadım. İşte her biri kendini ispat ediyor. Ben daha çok yoruldum. Aslında biz sadece bunu şey anlatmaya çalışıyoruz. İki taraf da çok yoruluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün ben e, kadınların evdeki iş gücünü anlayacağım.
Evet.
Eşim de bugün e, işte erkeklerin dışarıda çalışıp eve gelmesinin yani ne derece zor olduğunu belki kadınlara göre, evet.
Yani bizim anlatmak e, istediğimiz nokta şu şekilde. Yani iki taraf birbirine sürekli bağırıp çağırıp ben yoruldum, ben o kadar iş yaptım, ben o kadar bir şey yaptım değil arkadaşlar. Birbirimizi anlarsak iki taraf da sakin, rahat, mutlu, huzur olacak. Bakalım kadınlar çok yoruluyor mu, erkekler mi çok yoruluyor?
Evet arkadaşlar, bu arada videonun başına da açacağız. E, bizi kimse yanlış anlamasın arkadaşlar.
Tabii.
Burada ne kadın ne erkek üstünlüğünü öne çıkarmaya çalışmıyoruz arkadaşlar.
Eşit.
Burada tabii ki her şey eşittir arkadaşlar. Sonuçta insan eşittir insan. Burada ben kadın erkek diye zaten bu e, videoyu çekmiyorum arkadaşlar. İnsan diyorum, insan eşitliği diyorum arkadaşlar. Bu yüzden de her şey eşit olunca, e, her işe birileri bir eline atınca gerçekten her şey daha güzel olur.
Tabii ki. Yani bir e, evet.
E, şundan söyleyeyim ki ben de e, bir e, bay olarak, bir erkek olarak sadece işimin fabrikaya gidip geldiğini olmaması lazım arkadaşlar. Yani sırf fabrikaya gittim, paramı kazandım, eve geldim, yan gel yatmak olmadığını burada da biraz anlatacağız arkadaşlar. Ee, tabii ki herkes ayrı bir şekilde hayat şartları diyeyim, maddiyat diyeyim farklıdır.
Bir de bir şey ekleyeceğim. Çok sık sık duyuyorum arkadaşlar bizim kadınlardan. Yani ben de bir anne olarak bunu açıklamak istiyorum. Yani e, kadınların en çok sıkıntı çeken eşlerinden bu söz. Sabahtan beri ne yaptın? Kadın o zaman gerçekten kendini çok değersiz hissediyor, çok kötü hissediyor. Ben sabahtan beri ne yaptım? Çamaşır, bulaşık, temizlik, çocuk bakım, yemek, bunlar hepsi kim yapıyor acaba? Bunları da bir göz atmamız gerekiyor. O şekilde karşımızdaki insana o şekilde konuşmalıyız. Şimdi çok uzatmadan videomuza geçelim.
Hadi gidelim.
Geçelim.
Allah Allah, burada uyumuşum. Sıcaktan da yatırmıyor. Saat altı olmuş. Herif işe gitti. Herif birazdan gelir arkadaşlar. Evde ne yaptın? Yan geldin yattın, telefon oynadın arkadaşlar. Ortalığı temizleyeceğim. Çocukları kaldıracağım. Okula göndereceğim. Geri getireceğim. Evde yine. Şura biraz sileyim mi, ne yapayım? Sabah sabah kalktık hele ya Fatih ya Razak ya Bismillah. Akşam maç izledi herif var ya herif. Bir Türkiye maçları da etmedi. Dünya Kupası'nı izliyor. Sanki Dünya Kupası'nı çok aldık ya. Vallahi. Bunları olur ortalık evde bırakıyor. Sonra da gelip diyor ki ne iş yaptın, ne iş yaptın? Ne yaptın Arvat, ne yaptın hanım? Hı. Arvat ne yapıyor ki evde yan gelip yan yatıyor. Hı. Daha elime kumanda bile geçmedi. Kanalı açtım böyle de kaldı daha. Hı. Şunları atayım da geleyim. Şuna bak. İki bardak çay bile maç izlemesini bile bunları yıkamasını bilmiyor. Ne var ki, ne var ki, ne var ki? Bulaşık makinesi yıkıyor bunları. Ya zaten bunun kirinin hepsini ben alıyorum. Bulaşık makine yıkıyor. Onlar da başıma kalkıyorlar. Ha. Al. Bardaklar niye kırıldı? Kırılır bardak. Acı yıkay. İki bardak değil mi? Bunu da elle yıkıyoruz bu arada. Kazan, tabak, tavalar. Makine yıkamıyor herif. Herif. O makine ha. Bunun tuzunu biz koyuyoruz. Deterjanı biz koyuyoruz. Bardak bulaşın kirini biz alıyoruz. Heh, ana, makine. Allah kirler bırak git. Ne güzel. Hı. Allah'tan azmış. Çok olsa bunların cebine kurdala. Cebini aç. içine kurdala. Ah. Tuzunu koy. Deterjanını koy. Benim elim kalmadı bende. Bu da burada kalsın şimdilik. Ha. Daha çocukları da okula gönderdim. Ortalık berbat. Çocuk odasını topluyorum. Bir kahvemi yapayım ama. Ya da dursun kahve, ortalığı temizleyeyim de sonra. Sonra demezse sen hiçbir şey yapmamışsın. Çocuk odası olduğu gibi duruyor. Şunun haline bak hele. Valla. Makaslar, kalemler, toplar, arabalar hepsi yerde. Ondan sonra Arvat ne ettin sen akşama kadar? Ne ettin ki sen? Akşama da yatayım oturayım Arvat. Bunlar iş değil. Hı. Şuna bak. Çöp kutusu al. Çöp aslında çöp kutusu al yerde. Hı. Onu. Hı. Şu yatakların haline bak, üstüne bak, başına bak. Ne var ki süpürge topluyor. Bak süpürge ne yaptı? İş mi çok, ben yaptım işim çok. Hı. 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 Neyse burada bitti. Gidin bir kahvemi yapayım da. Zor kahve içersin. Ne kahvesi ya? Şuna haline bak. Hele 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 hele. Lazım mı değil mi? Onlar da bilmiyorum. Ben şu kabalarını alayım da. Şuna bak hele. Uf. Yerine kaldıramıyorum. Ha şuralara bak. Kalem, defter, taş, bıçak.
Çocuklar nasıl yiyeceğiz bilmiyorum ki ne. Hı, bir de tabletleri var. Şunları çöpe atın dedim. Kızım çöp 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 aldım size buraya çöp. Hı hı. Neyse işim bitti. Gidin bir kahvemi içeyim ben yine. Adı çocuk odası. Eskiden bir çocuk odamız yoktu. Şimdi bak. Buralarda kirletmişler. Her tarafta atmışlar. Anam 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 şuna bak. Bu neymiş? Bu adam bunu kim almış? Babası mı almış? Ne etmiş bunları? <laughs> Of. Şimdi gel var ya başımın etini yer burada koca var ya. Sen ne yaptın akşama kadar? Ben gittim de çalıştım da para kazandım da. Bak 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 bak. Ay ezan da okundu. Daha abdest alamadım. Saat dört oldu anam. Akşamı ne yapacak onu da bilmiyorum. Kalkın biraz pilav yapsam salata yanında yer mi yemez mi? Her şey itiraz ediyor da. Kasaba gitsem para bırakmadı bana. Şimdi geldiğinde söylesem diyecek ki sen niye gidip almadın? Nasıl dedim ben? Karttan alsam karta da kızıyor. Para da bırakmıyor. Nasıl dedim bilmiyorum ki ne. Neyse ben kalkayım bir abdestimi alayım da namazımı kılayım, olmadı bir kahvemi yapayım içeyim ya Allah. Allah'a çok şükür namazımızı da kıldık. Allah herkese nasip etsin inşallah arkadaşlar. Of. Kalkayım bir çay mı içeyim, kahve mi içeyim bilmiyorum ki. Şimdi o da gelir bağırır çağırır başıma. Yemek yapmadık ya. Hiçbir şey yapmamış sayılırız. Erkeklerin var her şey midesine geçiyor. Yemek oldu mu her şey tamam. Yemek olmadı mı her şey eksik. Bu kadar işi gücü kim yaptı bilmezler. Ben kalkayım bir çay yapayım da beş dakika keyif çatayım ben. Ya Allah. Üf, kafa kalmadı. Buranın süpürgesini yapmadım ya. Her taraf pis. Şimdi gelir bir şey görse var ya. Kıl adam zaten. Gideyim şuraya bir süpürgeleyeyim sonra çayımı içerim neyse. Süpürge yapıyor süpürge. Süpürge ne güzel yapıyor bak. Ha yaptı süpürge. Baba yapmayacağım bir gel yap süpürge. Ne yapıyor süpürge bilmiyorum ki. Ne yapıyor süpürge? Ben yapıyorum ya. Ha süpürge yapmışım. Ne kadar dolanmışım ne fark eder ki? Ne kadar iyi. Bari sesi yok. Kafamı yedi. Kafamı ütüledi bu süpürge. Girmiyor bile. Oo çok benim. Bu süpürge benim de artık. Bunu da bırakayım yeter sonra bir çayımı içerim ben şimdi. Çay da bitmiş. Neyse şansıma bir bardak çıkar inşallah. İnşallah. Heh. Oo. Heh. Makine de bitti. Heh. Biraz beklesin. Bu da bitmiş. Bu da bitmiş. Bunu da boşaltacağız. Makine yap hepsini.
Of hele iki dakika mesajlarıma bakayım ya. Kim yazmış, kim yazmamış. Çay da buz gibi. Neyse içeride biraz keyif çatayım da geleyim. Biraz televizyonumu açayım içeride. Hadi bak bak ne mesaj gelmiş hele. Çayımı içeyim de. Gelene gelmez saati. Şimdi geldi ne yaptın? Üf, vallahi baktım ya. Ne yaptım? Zehir zıkkım yaptım ha. Çay bile içemem sabah. Aha. Geldi yine anahtar unutmuş. Yine yine yine. Yine anahtar unutmuş o adam yine. Öf yeter yeter. Ha, herif sen misin?
Ya neredesin ya?
Hoş geldin, hoş geldin herif, hoş geldin.
Neredesin? Bir saat şu kapıyı çalıyorum ya.
İş yapıyordum iş.
Hiç hoş gelmedin.
Of ne ne oldu?
Oh sen serin serin otur, ben sıcaktan çatladım ya.
Geç.
Oh keyfe bak keyfe. Belli sabahtan beri ne iş yaptın belli. Of of.
Daha yeni aldım, yeni çayımı içmedim, içmedim, daha içmedim.
Of.
Telefonumu da daha yeni aldım. Ha, bakmayayım telefonuma.
Hadi kalk bana bardak su getir kalk.
Daha yeni oturdum ha. Ha çay içiysen iç.
Ya kalk bana bir su getir su.
Sun bana. Emir başladı artık sabahtan beri.
Küf küflemeyi bırak ya, insan eve gelmek istemiyor. Bu ne ya? Allah Allah. Sabahtan beri öldük sıcaktan, iş güç. Eve gele kadın yüzünü asmış. Sabahtan beri iş yapıyor.
Buyur herif.
Ver. Yemek ne yaptın?
Yemek daha yapmadım valla, daha işler yapıyorum. Daha bulaşığı şeyi çıkarmadım. Çamaşırı daha olduğu gibi duruyor.
Allah aşkına sabahtan beri ne yapıyorsun? Her yer düzenli zaten. Her yer düzenli. Ne yaptın sabahtan beri?
Sen gözün içine sokacağım bu işler. Sen bekle dur. Sana göstereceğim ne yaptım işimi.
Ne yaptın ya sabahtan beri?
Sana birazdan bir video izleteceğim. Hepsini çektim bugün ben.
He.
Sen hiç kaygısı ol.
Sen git bizim yaptığımız işe bak.
Hepsini göstereceğim sana. Senin yaptığın işi görmedim sanki, ben hiç yapmadım.
Gözümüzün çıkartıyorlar. Bir iki kuruş para kazanacağız diye emrimizi yiyorlar.
Kolay mı?
Eve de gel yok, güler yüzü yok. Yemek yok.
Ne yüzün gülmüyor mu?
Allah'ım. Yok, git bak aynadan.
Senin yüzün gülsün ben gülsün. Ben sabahtan beri aynadayım.
Bu ne halin? Bir azıcık süslen, azıcık bir böyle yüzüne bir şey sür, bir güzel koku. Bu ne koku senden geliyor?
Terledim terledim sabahtan beri buraları sildim süpürdüm.
Milletin arvadına bak, bizim arvadına bak ya.
Ne var milletin arvadına?
Yemek ne yapacaksın?
Onlar gibi gitsem ben biraz bulgur pilavı yapayım.
Allah'ım ya Rabbim.
Yanına da salata yapayım. Abi markete git gel de.
Bir günde şöyle güzel bir yemek pişir de koy önümüze.
Üf, para bırakmamışsın eve. Karta da izin vermiyor. Ne yapayım ben?
Borç alsaydın.
Borca verirler mi?
Kartı yanlışlıkla almışım.
Borç vermiyor adam. Geçen bir ekmek aldım, adam her gün gidip gelip geziyor.
Hele sus sus hele sus tamam.
Ne yapak akşama?
Karnım aç ben yemek istiyorum.
Tamam sen markete git de bir soluk.
Şu öbür kıyafetlerim yıkandı mı?
Yok onları dağıtmam, çocuklar attım, okula gidiyorlar çocuklar.
Daha da diyor iş yaptım. Ne yaptın sabahtan beri? Ne yaptın? Ne ne?
Ya ancak ancak yerleri süpürdüm sildim.
Ne yaptın?
Üf, hava sıcak.
Evin içinde oturuyor hava sıcak diyor ya. Biz dışarıda çatladık.
Evin içi sıcak, soğuk mu? Klimam var sanki.
E sen git biraz dışarıda gez de bak git. Git bizim çalıştığımız yere bak sen. Hep memnun değilsin. Hep böyle yüzü asık.
Ben çalıştım çalıştım, anam giderken fabrikada da çalıştım, çalışmadım mı?
Vallahi inan eve gelmek istemiyorum.
Kahve yapak böyle karşılıklı güzel güzel içecek.
Ya istemiyorum kahve. Karnım aç karnım.
Surata bak hele. Abi bir kahve içecek sabahtan beri.
Sen gül de ben de güleyim. Sen... <laughs> Şu surata bak ya, sinirim bozuldu. Bari git de birazcık süslen müslen. Git biraz parfüm merfüm sık. Bu ne ya?
Vallahi randevu aldım ben.
Sabahtan beri bu kıyafet.
Bir güzellik merkezi açılmış.
Sabah gittin böyleydin. Şimdi geldin böylesin.
E, güzellik merkezi açılmış, konuştum. Ama mesajım da burada duruyor. Dedi gel. Ama bir sürü para.
Senin güzellik merkezi ne diyecek seni?
Niye yap? Güzelleştim dedi.
Ne yaparsa yapsın sen hep çirkinsin.
Yok ya.
Vallahi çirkinsin.
Vallahi dudakları bile yapıyorlarmış.
Şansına küseyim.
Buralar yapıyorlar.
Gittim gittim senin gibi bir arvadı buldum işte.
Tırnak, kalıcı, kalıcı tırnak yapıyorlarmış. Makyaj, ruju falan.
Hele de kalk bir yemek hazırla, çocuklar da gelmedi mi?
Aa bak, inanmıyor mu bak.
Tamam tamam hele dur şimdi o başımızdaki masraflar yetiyor.
Bak. Bak. Güzellik merkeziymiş. Antep'te başka yokmuş. Bir taneymiş tek bura. Dün gidek de oraya da bak hele, gerçek mi söyler? Herif ne var hacı?
Hele bakak gideriz tamam. Hele kalk bir şey pişir de yemek yek.
Tamam sen markete git biraz domates, salata al.
Ben mi markete gideceğim?
Ben mi gideceğim?
Ben sabahtan beri çalışıyorum iş yerinde. Sen ne yapıyorsun?
Of ne güzel vallahi.
Ne iş yap?
Ben de erkek olayım valla. Gideyim çalışayım geleyim. Ayaküstü atayım. Arvat ne yaptın?
Yok.
Arvat ne getirdin? Arvat yerler temiz mi? Çocuklar okula gitti mi? Dersleri yaptırdın mı? Arvat toplantıya gittin mi Arvat? Ha gittim ha. Çocuk yine de gittin mi? Gittim.
Var ya kalkıp gideceğim ben bu evden.
Bulaşıklar yıkandı mı?
Kalkıp gideceğim bu evden.
Evet. Tut şuraya.
Yani o yorgunluk halimle daha kalkıp sana gidip markete eşya mı alayım?
Ben mi gideceğim? Markete de ben gideceğim.
Sabahtan beri bir gideydin alaydın.
Fırsat geçmedi elime ancak.
Kalk şu pijama takımı getir bak çatladı mı kıyafetin sabahtan beri iş yerinden.
Hele şu hal haşetine bak. Sen işe böyle takımla mı gidiyorsun? Hele hele bak beyaz gömlekle gidiyorsun sen. Beyaz gömlekle gidilir mi işe? Sen nerede çalışıyorsun? Sen fabrikada çalışmıyorsun mu?
Ben öyle kendime bakmayı severim.
Ondan sonra her gün her gün bunları yıka ütüle yıka ütüle.
Senin işin ne? Sen ne için buradasın?
Hizmetçi mi ben burada?
Yok yemek yapmayacağım.
Çamaşır, bulaşık, çocuk, çoluk, koca, arvat, öf.
Kıyafetimizi yıkamayacağım.
Sıkıldım ben işte.
Ya uf deme ya. Keşke gelmeseydim eve ya.
Niye gitsen her gün kahveye gidin zaten oradan da. Gel yemek ye, otel bura otel.
Üf, dedim ki gideyim bir iki lokma yemeğimi yiyeyim.
Burası otel ya sanki.
Burası benim evim.
E, evinde sen gün gezmeye gidin, çalışın, gidin kahveye gidin, gezmeye gidin, çarşıya gidin, dürümleri yiyin, bize getirmeyin. He?
Hele git hele git bir şey pişir getir.
Geçen arkadaşlar gördüm sen paylaşmışsın durumunda pizza yemeye gitmişsin.
Hele şş.
Oradan da baklava yemişsin.
Sana ne?
Nasıl bana ne?
Ben erkeğim, sana mı soracağım?
Abi işin değil mi acaba? Hayat müşterek değil mi? Gelsek birlikteysek.
Ben erkeğim, erkek.
Aa, çocuk sabahta böyle aklı ki baklava istiyor, baklava.
Bir erkek sana mı soracağım be?
Çocuk baklava istiyor, sen çocuğun.
Alaydın.
Param var halim, ben gidip bir kilo domates alamadım.
Sen annesin. Sen her şeyi yapacaksın.
Oldu ha, her şey yapayım.
Evet. Hele sus sus, hele kalk bir şey pişir getir.
Tamam ben kalkayım da kalk sen de markete git yavaş yavaş herif.
Allah'ım hala market diyor ya.
Biraz domates al, biraz salatalık al.
Ben biraz uykumu alacağım burada.
İki tane soğan al.
İki dakika uyuyacağım.
Yatarsın yemeğini de uyuyor.
Yemek hazır olsun, uyandırırsın beni.
Tamam.
Şu öbür kıyafetimi de yıka.
Ne ne diyeyim, toplantım var.
Şuraları da niye böyle hala toz moz var?
Ya yesin geberdim. Sabah altıda kalktım daha ya kalkmadım hiç.
Bir süpürge işte.
Uzanmadım bile.
Of of.
Tam da bir bardak çay içtim üstüme sen geldin.
Of of of.
Al telefona bakın.
Eve gidek diyor, dinlenek biraz diyor. Geliyor pişman oluyoruz.
Ya uzan yat yat yatıyorsan yat ha. Ne de sana masaj mı yapak?
Tamam biraz gidelim. Yap, senin işin gücün ne?
Hı.
Ha bırak ya, bırak şu kirli ellerini kaldır.
Daha yeni yakaladım elimi mübarek.
Şuna bak ya. Git doğru düzgün bir şey giy.
Allah'tan bir şeye benziyor. Ben şu herife bak hele, hele bak hele.
Beğenmiyorsan evlenmeseydin.
Bir çalışmış gitmişsin fabrikada çalışayım.
He.
Ne ettin ne? Bir gün bir gün bir gün yüzümü gösterdim.
Hele yürü git.
Bir gün bir gün bir yemeğe mi götürdün bizi?
Ya işe gidiyorum, işe, işe.
Adam aklı bir kıyafet mi aldın bize?
Size ekmek parası getirmiyor muyum ben bu eve?
Hani ekmek parası, ekmek yok. Sabahta böyle markete gideceğim, para yok evde.
E işte evdekiyle idare et yani. O kadar kazanabiliyorum.
Evde bir şey yok. Bir şey yok evde. Ne yapayım ben? Aa, bulgur da kalmamış. Az bir şey kalmış.
Yap işte, ne varsa yap işte.
Tek birazcık bulgur kalmış bir bardak. Ha şöyle onunla pilav yapayım.
Tamam git kartımı al. Fazla para harcama.
Sen git gel ya. Sen git gel. Ben nereye gideyim? Ben karta gideceğim, sen bağırıyorsun bana.
Of of. Yapma ya. Yapma, yemeyeceğim. Ben gideyim dışarıda yerim bir şeyler.
Hadi, hadi biraz salatalık. Biz ne yiyecek?
Ne istiyorsunuz yiyin.
Be anam böyle mi?
Yok daha geleceğim. Daha yemeği düşünüyor hanım.
Yok sen de çalıştın geldin sekiz saati bitti bitti.
Ben eve gelir gelmez yemeğim.
Bu evde ne arvat var, ne çocuk var, ne çoluk var, ne yemek var, ne temizlik var, ne makine var, ne çamaşır var, ne bulaşık var, ne süpürge var, ne gırgır var.
Ben eve gelirsem... Bir sus sus. Dilin de uzamış baya ha. Sus. Sözümü kesme. Ben eve geldiğimde yemeğim hazır olacak. Temiz kıyafetim hazır olacak. Hemen gelip üstümü değişeceğim. Biraz uykumu alacağım. Ağlama. Allah Allah. Bunları her gün söylemek zorunda mıyım ya? Biraz kendine düzen ver ya. Kalk bir şey pişir gel. Aç bir kahve, yorgunluk kahve yap da yemek hazır olana kadar.
Unuttum, kahve bitmiş. Ha, çay da bitmiş. Çayın alt şeyini aldım geldim bardakla. Dün içmişsin maç izlerken hepsini içmişsin çay.
Ya kalk hele önce bir şu üstünü değiştir Allah aşkına ya.
Ya üstü mü var? Bu bu başka yok.
Dışarıdaki ne arvat görüyoruz anam eve geliyor ne arvat görüyor.
Onların da kocaları Ali veriyor. Bir sürü elbiseler var.
Hiç mi almadık sana?
Sabah gidiyor güzellik merkezi, akşam geliyor güzellik merkezi.
Sana alsak yakışmaz ki.
Ha, ne var ki?
Şu tipe bak.
Tipime bakalım manken gibi bak. bir seksen. Hı.
Boyu var, akıl yok.
Hı. Nasıl aklım yok?
Akıl yok. Hele git bir kahve pişir gel.
Kahve bitti dedim sana, sen anlamıyorsun lafta.
Ya nasıl bitti? Daha geçen gün almadık mı?
Bitti bitti.
Yoksa sen sabah akşama kadar kahve mi içiyorsun? Keyif mi yapıyorsun?
Ya kahve sabahta böyle kahve içmemişim ben daha.
Ne yapmışsın ya? Sabahtan beri ne yaptın? Söyle söyle.
Çamaşır.
Sabahın köründen kalkmışım, işe gitmişim.
Çamaşır, bulaşık, çocuk odası, bizim odası, yatak odası, kıyafetler, bulaşıklar.
Sen Allah bilir kaçta kalkmışsın.
Çocukları okula götürdüm, getirdim, giydirdim, çıkardım, yıkadım. Geri kahvaltılarını yaptım.
Öğlene kadar yatmışsın. Şimdi çocukları çocukları okula gönderdikten sonra yatıyorsun, biliyorum.
Sabah altıda kalktım, altıda.
Yatmışsın.
Oo, yo böyle.
İş güç de yapmıyorsun. Ben en iyisi tartışmak istemiyorum. Çünkü siz kadınlar hiçbir zaman anlamayacaksınız. Erkekler ne kadar yoruluyor işten. Hiçbir zaman anlamayacaksınız. Biz sadece sizden güler yüz istiyoruz ya.
Siz, siz de, siz de bizden anlamıyorsunuz. Anlamıyorsunuz. Üf, size bakak, çocuklara bakak, misafirlere bakak, eşe bakak, dosta bakak, komşuya bakak, temizliğe bakak, bulaşığa bakak, yıkamaya bakak, yemeğe bakak.
Bak işte işiniz gücünüz ne sizin?
Bir say, bir iş yaptın iş, bir say bana, bir iş say. İşe gittim, geldim, yoruldum Arvat. Ben,
Ama orada sekiz saat ne çekiyor biliyor musun?
e biz de burada yirmi dört saat çekiyor. Senin günün sekiz saatte bitiyor, benimki yirmi dört saatte bitmiyor.
Hele sus hele. Anlamayacaksın zaten. Sus.
Geldi geler vır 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 Arvat ne yaptın? Ne yaptın Arvat? Yerleri süpürdü, temizledi, çocuklarına baktı, yemeğini yedirdi, bulaşığı attı, çamaşırı attı, süpürge attı.
Tamam tamam sus tamam.
Sağlık ocağına gitti, eczaneye gitti, ilaçları aldı, ilaçları yaptı.
Yok ben işten geleyim daha onları da ben yapacağım.
Daha nesin? Çocuk rahatsız, ona baktık. Kapıyı süpürdük, dışarıyı süpürdük, merdivenleri süpürdük.
Daha ben geleyim işten onları da yapayım. Tamam sus tamam. Abo, abo, abo. Şu kadını ağzını açtırmayacaksınız.
Yemeği yapmaya çalıştık.
Ben yürü git ya. Yürü. Ben gidiyorum.
Güle güle, güle güle canım, güle güle. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi kadın mı çok iş yapıyor, erkek mi çok iş yapıyor? Bunların hiçbir önemi yok zaten gerçekten arkadaşlar. Ee, bence şunu anlamamız lazım gerçekten. Birbirimize karşı saygılı olmalıyız arkadaşlar. Birincisi kriter. İkincisi gerçekten e, onlar bizim işimize el atamıyorlar. Zaten sonuçta içeride çalışmış olsak illaki el atırlar arkadaşlar. Ama en azından biz eve geldikten sonra da bir el atabiliriz kadınların işine arkadaşlar. Ee, belki zor diyeceksiniz, belki ne işimiz var diye.
Ee, ya yani el atabiliriz derken mesela bir kadın yemeği hazırlamış, bir bez açmak zor bir şey değildir.
Tabii bir çocuğa bakmak zor bir şey değildir.
Bir e, yani sonuçta o da bir baba.
O esnada ki çünkü o anne yirmi dört saat anneye bakıyor, çocuklarına bakıyor arkadaşlar. Ki burada ben ne yapıyorum çoğu zaman arkadaşlar, ev işlerine yardımcı oluyorum. Bunun bir tek kendi evimde değil, Her gittiğim yerde yapıyorum arkadaşlar. Yani yabancı misafirliğe gittiğimde bir sofranın ucuna tutup indirebiliyorum. Çünkü e, bu taraflarda özellikle tepsilerde yemek yeniliyor arkadaşlar. O apağır tepsileri yani bazıları yemeğini yer, elhamdülillah şükür. İçeri otur. O tepsi gerçekten yerinden kalkmıyor. Ağır. Yemeği bırak. Yemekten çok içinde üstünde bir sürü tabak oluyor. Porselen tabaklar. Yerinden kalkmıyor. Onu en az alıp tezgaha bırakabiliriz arkadaşlar.
Evet öyle.
Ki bu kötü ayıp bir şey değil arkadaşlar.
Ya ufak tefek yardımlar arkadaşlar. Öyle e, lafını kestim ama videodan <laughs> videodan gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten sürekli böyle tartışma haliyle ben bunu yaptım, sen onu yaptın, niye bunu yapmadın?
Kes.
Maalesef ki hayat böyle geçmiyor arkadaşlar. E işte geldiği zaman eline sağlık, biliyorum işte iş yapmışsın, yemek hazır olmasa da tamam bir şeyler düşünürüz, yaparız. Yani yeter ki birbirimize saygı duyalım. Yani gerçekten daha her şey güzel olur. Ama hep böyle tartışma için gerçekten hayat çok sıkıcı, değil mi?
Ya, bunu tartışacak yönü yok zaten arkadaşlar. Gerçekten sabaha kadar tartışsak anca yaptığımız gibi bitmeyecek.
Evet.
Sonu kavgaya gidecek arkadaşlar.
Evet.
Sonu annene git, babana git, sonu ayrılmaya gelecek arkadaşlar.
Şimdi birazcık gerçekten yani vicdanlı bir şekilde düşünürsek bir anne evde, anne olsun, abla olsun, gelin olsun, küçük kız kardeş olsun gerçekten evin baş tacılardır. Çünkü bir evde kadın yoksa gerçekten o evin halleri düşünemiyorum. Erkek ne kadar yapsa o evin sürekli böyle bir soğuk gözüküyor. Çünkü bir gerçekten anne gibi bir şey yoktur.
Evet arkadaşlar.
Yani özellikle dediğim gibi, özür dilerim. Özellikle çalışan annelerimiz, çalışan kadınlar, onlar emekleri daha çok. Çünkü eş yerinde çalışıyor, sonra eve gel çalış. Yani onlara da tebrik ediyorum. Onlara da gerçekten yani onlar ayrı bir emek veriyor. Hem dışarıda hem içeride. Yani kadınların işi çok öyle dediğiniz gibi ne yaptın akşama kadar çok da kolay değil arkadaşlar. Birazcık bir düşünelim.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yine kimse dediğim gibi yanlış anlamasın.
Evet.
Kimse kötü örnek olarak yapmıyoruz hiçbir şey. Zamanı geli ben e, bunu komşular görüyor zaten. Hani bayanı da görüyor, erkeği de görüyor. Yolda geçen tanımadığım insanla varken ben burada utanmıyorum, çekinmiyorum. Ama bu pencerede bir sofra silkelerken utanacak bir yönü var mı arkadaşlar?
Ya bazı şeyler abartmamak lazım arkadaşlar.
Evet, bence el birliğiyle arkadaşlar her şeyin üstesinden gelir arkadaşlar.
Yani bunu her şey sen yapmak zorundasın diye bir şey yok.
Burada hem şu şekilde bir şey yapayım. Birlik beraberlik gerçekten her şeyin üstesinden gelir.
Tabii, tabii.
Yani birlik olacaksın, bir olacaksın. Evinde eşinle, çoluğunla, çocuğunla bir olduğun sürece gerçekten kimsenin gücü yetmez arkadaşlar. Ev işi dış güce de kimsenin gücü yetmez arkadaşlar. Yani burada anlatmak istediğimiz birlik olmak arkadaşlar, bir olmak. Yani burada demiyorum eşimin e, Burada hakkı fazladır demiyorum. Eşitlikten bahsediyorum. Tabi burada kimse yanlış anlamasın. Ee, kimse demiyoruz yani erkek gitsin çalışsın, ev işini yapsın, kadın orada kendini süslesin, püslesin, çıtı pıtı yapsın.
Hayır, hayır öyle değil, hayır.
Erkek bir laf söylediği zaman çıkıp annesi gibi gitsin demiyoruz.
Ya bir şey diyeyim mi?
Bu buna kesinlikle yüzde yüz, yüzde bir milyon karşıyız. Biz kimsenin burada üstün kılınmasını istemiyoruz ve kimsenin de ayrılmasını, dönüp gitmesini istemiyoruz. Hiçbir şekilde onay da etmiyoruz.
Ya şimdi e, iki tarafta gerçekten e, yani güzel sözler, saygı ihtiyacı var. Yani bir evet.
Ya zaten eşit olduğu sürece oralara gitmez durum arkadaşlar.
Şimdi bir eş eşten geldiği zaman saygı davrandığımız zaman yani işte emeğinize sağlık, hoş geldin, güler yüzlü. O da aynı şekilde tepki verirse işte evde her şey yapılmış. O zaman yani gerçekten kolay kolay sıkıntı çıkmaz.
Ciddi bir şey yok.
Ee, şöyle bir şey arkadaşlar, yani ne olursa olsun dışarıdaki sıkıntılarınızı, yorgunluklarınızı eve geldiğiniz zaman hepsi saklayın. Hepsi kapatın şöyle bir köşeye. Çocuklarınızla, ailenizle böyle mutlu yaşamaya deneyin. Zaten birkaç saat geçirebiliyorsunuz işten geldikten sonra. O kaç saatte mahvetmeye gerek yok. Bir bunu yaptım, bunu yapmadın, bunu niye ettin, yapmadın. Bence değmez arkadaşlar. Hayat çok güzel. Yeter ki insan yaşamayı bilsin. Ee, çokluk, yokluk yani alakası yok. Ee, insan elinizdekiyle mutlu olmalı. Herkesin elinde olanlarla mutlu olur.
Evet arkadaşlar, ben sabahtan beri iş yaptım. Çok yoruldum, çok sıkıldım. Hem sıcaklık hem yorgunluk hem iş çok berbat durumda. Eşim de iş yerine gitti, çalıştı, sinirlendi. İşte bağırdılar, çağırdılar.
Evet.
Belki kötü bir iş günü, kötü bir deneyim yaşadı. Belki laf yedi, fırça yedi, ne bileyim işte belki aç kaldı, susuz kaldı.
Evet.
Arkadaşıyla tartıştı, kötü olan. Ama bunların hepsinin sonuca geç şurada bir güler yüz samimiyet bitiriyor her şey arkadaşlar. Eve geldiğinizde rahatınıza, yorgununuzu atmaya bakın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Gerçekten hayat üzülmeye değmez. Kimseyi de kırmaya değmez arkadaşlar. Yani bak gülüyoruz her şeye rağmen.
Yani e, <laughs> eşten gelen e, erkekler e, bunların sinirleri aslında evdekilerinden değil.
Evet.
Ama dışarıdaki çektikleri sıkıntılar, zorluklar iş yerinde, evde de böyle bir ters tepki görünce daha da sinirleniyor. İşte ben evimde niye mutlu değilim, niye böyle rahat değilim? O tartışmalar devam ediyor maalesef. İnşallah yani kimse yaşamaz bu tarz tartışmalar ve tabii ki evin içinde illaki oluyor arkadaşlar. Ama değmeyen şeyler için tartışmaya değmez.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Gerçekten arkadaşlar eşit davrandığımız sürece hiçbir sıkıntı olmaz. Her kadın güzeldir, her erkek yakışıklıdır.
Tabii, tabii.
Gerçekten herkesin apayrı apayrı güzelliği vardır arkadaşlar.
İnsanın şurası güzel olsun arkadaşlar gerçekten.
Evet, her insan kalbi apayrı güzeldir arkadaşlar. Eğer ki burada da bir nebze olsa yani bu İş paylaşımını anlatabilsek ne mutlu bize arkadaşlar.
Aynen.
Gerçekten yorgunluk bitmez arkadaşlar ama yorgunluğunuzu e, tamamıyla eve yansıtmanıza gerek yok. Evdeki yorgunluğu da dışarı yansıtmaya gerek yok. Eşit şekilde yani birlikte güçlü olarak gerçekten her şeyin üstesinden gelebiliriz arkadaşlar. Burada farklı bir video görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bize izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.